Güzellik salonlarında hizmet satış sözleşmesi diye bir sözleşme vardır. Bu sözleşme hem alıcıyı hem satıcıyı arasında geçen diyaloğu resmi bir belgeye döker. Yani siz bir güzellik salonundan 10 seans bir epilasyon paketini 10 bin liraya almışsınızdır. 2 bin lira peşinat vermişsinizdir. Bu yazılır. Kalan 8 bin lirayı 5 ay taksitle ödeyeceksinizdir. Bu taksitin günlerine kadar her şey bu sözleşmeye yazılır. Alacağınız seans sayısı da bu sözleşmeye yazılır. Lakin son zamanlarda yaşadığımız durumlardan biri bu sözleşmeye müşterinin riayet etmemesi. Yani müşteri 10 seanslık paketini almış, 2000 lira peşinatını vermiş, belki 2 taksit ödemesini de yapmış ama daha sonrasından gelmek istemiyor. Sebebi ne? Belli değil. Yani çok üstüne gidersen, ödemeni talep edersen diyor ki ben senden memnun kalmadım. Eğer beni bir daha ararsan seni şikayet ederim veya şunu yaparım, bunu yaparım gibi bir durum söylüyor. Hakikaten almış olduğunuz hizmetten memnun değilseniz siz de bu konuyu davaya taşıyabilirsiniz. Sözleşmenizi iptal ettirebilirsiniz. Ama anlaşmış olduğunuz, sözleşme yapmış olduğunuz bir işlemin parasını ödemek zorundasınız arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, bir spor salonuna gidiyorsunuz, 12 aylık bir paket alıyorsunuz. Hatta ödemenin tamamını peşin yapıyorsunuz ama spora sadece bir ay gidiyorsunuz. 11 ay gitmiyorsunuz. 11 ayın sonunda o spor salonuna gidip benim 11 aylık ücretimi bana geri ver, ben zaten gelip burada spor yapmadım diyebiliyor musunuz? Diyemezsiniz. Çünkü siz bir sözleşme yaptınız. Oraya geleceğinizi ve bu hizmeti alacağınızı taahhüt ettiniz. Arkadaşlar lütfen sözleşmelerinize riayet edin. Yani 10 ay gitmeyecekseniz, 5 ay gidecekseniz 5 ay sözleşme yapın. Yapılan sözleşme sizin için de önemli. Belki de siz 10 seans bu işletmeye gitmek istiyorsunuz ama işletme belki işi layıkıyla size yapmayacak. O yüzden bu sözleşmeyle tekrar tüketici hakem heyetine gidebilirsiniz veya çeşitli kurumlara başvurarak hakkınızı savunabilirsiniz. Ama yapmış olduğunuz sözleşmenin ödemesini ve yani ödemesini yapmak zorundasınız. O hizmeti de almak zorundasınız. Almıyorsanız hizmeti bu sizin probleminiz.